Muhterem cemaat, merhume hakkınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz?
Helal olsun.
El Fatiha.
Hayır. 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 Çekilin. Dokunmayın, bırakın, bırakın, götürmeyin. Dokunmayın. Anne, anne. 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 Baba. Bırakın, bırakın, bırakın. Bırakın, bırakın. Dokunmayın. Dokunmayın, dokunmayın, dokunmayın. Dokunmayın, dokunmayın. Baba, baba. Baba, anne. Dokunmayın, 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 dokunmayın. Anne ne olur dokunmayın. Götürmeyin, götürmeyin, götürmeyin. Bırakın. Ne olur götürmeyin. Götürmeyin, götürmeyin.
Cemreciğim tamam. Tamam kızım tamam.
Dokunmayın, öldüm ben, öldüm. Öldüm ben, dokunmayın. Ne olur.
Gülay Hanım, anne tarafı olarak çocuğu sahiplenmek sizin işiniz, bizim değil.
Çok üzgünüm ama benim mesleğim çocuk büyütmeye hiç uygun değil.
Yani anne tarafı olarak siz bir şey demiyorsunuz, öyle mi?
Bizim kendi çocuklarımız ne olacak? Onları da düşünmek zorundayız.
Elbette canım.
Ama öncelikle sizin konuşma hakkınız var, lütfen.
İyi de az buz bir sorumluluk değil ki bu. Ne yapacağız?
Evet, haklı. Benim elimden bu kadar gelir.
Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün hatalarım. Övünmem bu yüzden, bu yüzden kendimi özel, önemli zannetmem. Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün saçmalamam.
Yenilmem bu yüzden, bu yüzden kendime hala güvensizliğim. Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer. Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler. Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer. Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler. Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün korkularım, gururum bu yüzden, bu yüzden çocuk gibi korunmasızlığım. Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden sonsuz endişem, savunmam bu yüzden, bu yüzden bir küçük iz bırakma.